Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli bir kardeşimizin yanına geldim.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kuşlarımın hepsi takım takım iyi kanlı kuşlardır. Sağ olsun yakın arkadaşlarımızdan da gelmeler de vardır. Burada denedik, gördük. Uçurduk da. En az şunu söyleyeyim. 6-7 takla. Ondan sonra 10 takla, 12 taklaya kadar çıkıyor. Karışa kadar oturur. Kuşlarımın hepsinin arkasındayımdır. Ondan sonra nasıl diyeyim, hedefin dışına oynamaz. Oynarsa da kuşları zaten şöyle bir şey var. Oynayan kuşum da çıkmadı. Çıkarsa da yeniden beklerim.
Bu şimdi bunu arkadaşlar bunu bana uçurtacaktı. Benim zamanım kısıtlı. Benim de kuşlarım var. O yüzden beklemedim. Erkek, beyaz ön tepe, eke. O metrajları nasıl bunun?
Metrajları bunların yarım metreye kadar çöker. 6-7 taklayla gider. Şu an zaten yaklaşık bir senedir uçmadı. Uçurduğumda da hiçbir şekilde nefes de kısmadı. Hiçbir şekilde dirsek açması yoktur kuşların. Şu an telekteler zaten görürsünüz de zaten alan arkadaşlar da. Bu kuşu ekedir. Yaklaşık 3-4 senedir de bendedir. Hiçbir şekilde hatasız da yavru vermez.
Maşallah. At onu kutuya baba. Getir baba. Şu az önce uçan kulayı getir.
İlk saldığımız mı?
Ha ha. Evet arkadaşlar zaten buna canlı yayın yaptım. Bunu izlediniz. Çok güzel kuş. Ben çok beğendim. Alan güle güle.
Arkadaşlar zaten bunu da gördünüz.
Ona bir işaret vuralım mı ya?
Şey ayağında zaten kendi markam mevcut.
Ha. Bir dakika. Hepsinde var ya marka. Yok mu?
Çoğunda yok. Marka kalmadı elimde.
Çoğunda yok mu? Bir dakika. Bunun marka numarasını... Marka numaran yok mu ya?
Yok, marka numarası yoktur ya.
Tamam sen onu koy, ben onu anlarım. Ben normal yarış markası da kullanmıyor arkadaşlar. Yarış atmıyor.
Yok, ben yarışa kuş hazırlamıyorum.
<laughs> Yarış atmıyor.
Şu beyaz yavru zaten o ön tepe beyazın yavrusudur.
Tamam.
Bu bir kardeşi. Hemen söyle, bu yavrusu.
Bu hazır olan mı?
Bu hazır olanı.
Arkadaşlar hazır dediğim bu başlamış. Bilginiz olsun. Yani gelip gelip gitmeye başlamış değil mi?
Yeni yeni patlıyor. Yeni başladı. Yukarıdan geliyor.
Evet.
Aşağıya kadar çökmedi.
Evet.
Bu deminki gösterdiğim ön tepe beyazın bir önceki yavrusu. İlk başta gösterdiğim ikinci yavrusudur.
Evet. At baba onu da son şeyin içine.
Şu dişi ayna kuyruk Arap.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Bu ne durumda?
Bu da yukarıda bayağı yüksektedir. Aşağı gelir çöker. Ama 2 metrenin altına gelmez. Peşin peşin söylüyorum.
Evet. At babanı.
Şöyle göstereyim. Ön tepe beyazın eşidir. Beyazların annesi.
Evet. Ön tepe beyazın eşi arkadaşlar bu. Hazır takım. Tutmuş takım.
Şöyle göstereyim.
Evet. Arap cicibaş. Hazır tutmuş takım. Bu ikisi de hazırdı değil mi?
Şu benim kendi yavrumdur. Ayağında markam yoktur. Marka yetiştiremedim.
Evet.
1,5-2 saat uçarı var.
Evet.
30 başı vardır.
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Yaklaşık 35 vardı. 30 başı vardır. Yaklaşık 8-10 takla arası gider. Aşağısına düşmez. Bunu da böyle, böyle göstereyim.
Arkadaşlar bunu da uçuracaktı. Zamanım yok. Dumanlı yavru. Bu kula yine hazır.
Bu da hazır. Bu kuş hazırdır arkadaşlar. 1 metre, 1,5 metreye kadar oturur. Yaklaşık metrajını şöyle göstersek.
Şu direği.
Şu direğin yarısının biraz daha fazlası gider.
Arkadaşlar şu direğin yarısını gidiyormuş yani düşünün.
Şöyle göstereyim kanatları da.
Maşallah.
Daha zaten abi de görüyor zaten kuşun daha ne kadar genç olduğunu.
Evet.
Bunda da markam yoktur.
Koş, koy baba kutuya. Az önce uçan sabuniyi getir.
Onunla kardeşi abi.
Arkadaşlar bakın bu kuş tabanlı. Tabanı çok güzel dönüyor.
Deminki uçan sabuni.
Daha aşağı düşmemiş ama kuşun sesi mesi güzel. Tabanı güzel.
Bu onun bir sonraki kardeşi.
Bu da onun kardeşi arkadaşlar. At baba kutuya. Ama ben bu kuşu çok beğendim arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu ne durumda?
Şu eke sabuni.
Evet.
Bu da deminki beyaz gibi dediğim gibi yaklaşık bu kuşları ben 2 seneden fazladır yatırdım. Gene hiçbir şekilde nefes kısmadı, yatmadı. 2 sene boyunca yatırdım, ondan sonra kaldırdım, bana mısın demedi. İlk günkü gibi uçtu. Yapar yine bir 8 takla, 6-8 takla diyelim. Fazlasını yapmaz arkadaşlar, söyleyeyim. Eke kuş çünkü.
Evet.
Bu da böyle bir şey. Erkek.
Maşallah güzel bir erkek. Altı çalışıyor değil mi onun?
Çalışıyor.
Tamam.
Şunlar ne durumda?
Şimdi şuradan annesini uçurdum. Babasını uçurdum. Bir karışa kadar gelir. Bir kardeşini buraya bastıramadım. Bir kardeşi de bizim Ferman abidedir. Kuşun normalde şöyle söyleyeyim size. Kuşun yaklaşık 10-12 takla arası bir karışa kadar gelir. Bazen ayağını da vurur. Bunun da arkasındayım kuşun. Her türlü oynamayan kuşu geri beklerim.
Arkadaşlar inişleri dolu kuşların. At baba.
Hiçbir şekilde boş inen kuşum yoktur. Bunu da söyleyeyim.
At baba onu kutuya. Bu arkadaşımızın yarışta marışta işi yok. Bu Arap ne durumda?
Bu Arap da abi demin ki kaldırdım Sabun'un aynı kardeşi. Bu uçurmadım bunu. Atmacadan, rüzgardan falan fırsat bulamadım. Bu kuş şu an şöyle söyleyeyim. Telek burada.
Evet.
Yeni yeni havada başlıyor. Bu kuşu kaldıramadım. Bilginiz olsun.
Tamam baba, at onu da kutuya. Arkadaşlar çok güzel yavrular. Başlamış yavrular getiriyorum. Alan arkadaşlar ayrını görsün.
Şu da deminki şeye gösterdiğimiz dumanlının 1,5-2 saat uçar dumanlının bir sonraki kardeşi.
Maşallah.
Daha kaldırmadım. Kuş zaten cik cik.
Evet.
Görüyorsunuz.
At.
Besleyen arkadaşa hayırlı olsun.
At baba kutuya.
Bu kadar abi.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Evet arkadaşlar çok güzel kuşlar aldık. Yer güzel ama yer de çok zor. Şöyle görüyorsunuz kuş buradan geliyor. Telleri görüyorsunuz labirent gibi. Vallahi helal olsun kuşa, burada oynuyor. Evet, son olarak bir şey diyor musun kardeşim?
Alan arkadaşlar güle güle beslesin. Hayrını görsün. Tüyü kadar ömrü olsun.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.